on beş Temmuz Demokrasi ve Millî Birlik Günü kapsamında Tire Cumhuriyet Meydanı'nda anma programı düzenlendi. Programa Tire Kaymakamı Vural Karagül, Tire Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Zincircioğlu, ilçe protokolü, siyasi parti, sivil toplum kuruluşu ve oda temsilcileri ile vatandaşlar katıldı.
Bir memleket halkının düşmandan zarar görmesi acıdır. Fakat kendi ırkından büyük tanıdığı ve başlarında taşıdığı insanlardan vefasızlık, felaket görmesi ondan daha acıdır.
Tören, şehitlerimiz için yapılan saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Tire Kaymakamı Vural Karagül yaptı.
on beş Temmuz gecesi ezan, bayrak, vatan ve bağımsızlığımız uğruna canlarını feda eden şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum.
Karagül, on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde milletimizin demokrasiye ve bağımsızlığa sahip çıkmak için gösterdiği direnişin önemini vurguladı, şehitlere rahmet diledi.
on beş Temmuz gecesi ezan, bayrak, vatan ve bağımsızlığımız uğruna canlarını feda eden şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Bu millet yanı başında şehit olan kardeşlerini gördüğü halde öne çıkmaktan geri durmayarak bu vatan için bağımsızlık ve milli bilinç oluşturmuştur.
Program kapsamında Tire Müftüsü Abdullah Kır şehitler için dua etti. Vatandaşların da katılım gösterdiği program duygu dolu anlara sahne oldu.
Arslanın dilinde, surlarda ulu aslanın elinde. Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, surlarda ulu aslanın elinde.